Expired!
Lan ben niye oynayamıyorum?
Evet. Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer yanımda Furkan Boyka var. Bir V S atalım dedik. Dostça bir V S atalım dedik. Gayet güzel de olacak diye düşünüyorum.
The blue team has scored for the first time!
İlk birinciyi de biz aldık. Hadi lan bir canlı ya. Furkan neler yapıyorsun? Buz diyarıyla yargıda atıyorsun Furkan. bir bir durum.
Killed!
Evet, iki bir şu anda devam ediyoruz. Ve iki bir yeniyorum Furkan Boyka'yı.
No mercy! Cover me!
Evet, üç bir yeniyorum şu anda. Umarım.
Clear! Reloading! Nice shot! Expired!
Lan ben niye oynayamıyorum?
Helal. Ben niye oynamıyorum diyor. <laughs> yedi iki. Öndeyim şu anda. Arkadaşlar bu arada bu videonun şerefine bin like istiyorum sizlerden. Beni kırmazsanız atarsanız sevinirim. Şu anda bayağı bir heyecan yapmış bulunmaktayım fakat. Helal. Çeviriyor bu arada. yedi üç şu anda durum. Hadi be, yedi dört çeviriyor şu anda. Sağlık. Arka planda gelen gürültüden oluyor galiba. Dikkatim dağılıyor. Evet. Acayip dağıtıyor onları ya. Takır tukur. Ses geliyor ya. Ee, şu anda onu arıyoruz. Fakat ha
Clear!
bu arada güzel oynuyor.
Reloading!
Yapma be, bir tane mermi isabet ettisim öldüydü orada. Güzel güzel. Biraz da tabii heyecan yaptım artık. Çevirmeye başladı.
No mercy!
Furkan Boyka'nın oyunculuğunu zaten biliyorum ben. Hani bildiğimden dolayı çok fazla böyle hani şey yapmıyorum, onu da söyleyeyim.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Kill!
Ve burada win almayı tekrardan başardım. Yapma be. Şuradan var ya, spreyi on numara attı bu arada. Gerçekten spreyi on numara attı. Ben niye oynayamıyorum oğlum falan dedi oradan. Tümünden duydum sesi de.
Cover me! Enemy down! Reloading!
Hadi bakalım. Devam ediyorum. Hemen seri bir şekilde. Ee, bu arada Ali abiye buradan selamlar olsun. İzliyorsun abi.
Cover me! Target down! Reloading!
Evet, on üç on üç berabere gidiyor skor şu anda. Ama ne sprey atıyor be. Bug yapıyor galiba. Elbisede bug var. Ayrıca.
Clear!
Evet, burada olağanüstü bir refleksle tekrar Furkan Boyka'yı mağlup etmiş oluyoruz. on dörde on dört gidiyor skor. Berabereyiz şu anda.
Cover me!
Lan nasıl ölmüyorsun sen ya? Neyse. Ulan ya. Saçmalığa gel vallahi ya. Neyse.
Kötü oldu bu. Sıkıntı yok. Bir dakika. Dur lan, takıldı ya.
The red team leads with thirty seconds left. Reloading!
Bir dakika, bir can dolduralım şurada bir. Can dolduruyorum arkadaşlar bu arada. Merak etmeyin hemen.
Killed! Cover me!
Kaçamazsın.
Blue team victory.
Berabere kaldık bu arada. Eline sağlık. Evet, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Furkan adamsın. Hadi bakalım.
Hush.